Merhaba. Bugün dokuz Kasım iki bin yirmi beş Pazar ve varoluş süreci yolculuğumuzun yedinci haftasını tamamladık. Bugün itibariyle sekizinci haftaya başladık. sekizinci haftanın mantrası I forgive myself. Kendimi affediyorum. Hafta boyunca hatırladıkça bu mantrayı tekrarlayacağız. Bugüne de yine e, yedinci haftada olduğu gibi sabah ilk iş küveti şuraya kadar doldurup ılık suda on beş dakika bekleyip ondan sonra on beş dakika bilinçli bağlantılı nefes alarak güne başladım. Yazarın söylediği o banyo sırasında, banyo yaparken yani suyun içindeyken bilinçaltından yoğun duygular su yüzüne çıkabilir. Ağlamaklı olabilirsiniz. Yani yazdığı şeyler bunlar. Bende hiçbirisi olmadı. Ya çok fazla bastırmışım bilinçaltı duygularımı ya da yani bir sürü terapiler yapa yapa kalmamış bastırdım. İnşallah ikincisi doğrudur. Ben yani bu zamana gelene kadar, bu kitaba başlayana kadar tabii bir sürü şeyler herkesin olduğu gibi denemişimdir işte. Nefes terapisi, Access Bars, Theta Healing, you name it. Her şeyi denedik. <laughs> İnşallah iyi gelmiştir. Bilinçaltımdan yani böyle mutlu mutlu şeyler çıkıyor. Yani ağlatacak beni değil, böyle umutlandıracak şeyler <laughs> geliyor e, yüzeye. Umarım, <laughs> büyük konuşmuyorumdur. Umarım böyle devam eder. <laughs> Neyse. E, sekizinci haftaya başladık. yedinci hafta yine güzel geçti. Yalnız dün ben kütüphanede çalışıyorum. Bilmiyorum söyledim mi daha önce. Dün bir olay yaşadım. Bir müşteriye servis vermek zorunda kaldım ama müşteri yaşlı bir kadın ve salyaları akıyor ama salyalar artık yani ya anlatamam. Yani kahverengi salyalar akıyor. Elindeki telefonu akıtıyor. Bir de bana uzatıyor. E-maillerimi bulamıyorum. E-maillerimi bulamıyorum. Şimdi midem ağzıma geliyor ama diyorum ki bak, hayatta gördüğün her şey hani yansımalarımızmış. Böyle bir şey yaşadığımız zaman diye durmayacağız. Nefes alıp vermeye devam edeceğiz. Olayı şey, kabule geçeceğiz. Ama Allah'ım diyorum, bu neyin yansıması? Yani dayanılır gibi değil. Yani bakamıyorum bile yüzüne. Midem şey oluyor. Dedim Allah'ım herhalde kaldım bu testten ama bir daha da böyle biri karşıma çıkmasın <laughs> diye de ne olur Allah'ım geçeyim bu testten diyorum. Nefes almaya çalışıyorum falan ama yani bayağı zorlandım o durumda. Hani Ee, bilmiyorum ben mi yanlış yaptım? Çünkü İngilizler, yani bir İngiliz arkadaşımdan, e, iş arkadaşımdan aldım, devraldım masayı. O masadaydı zaten o kadın. Bana dedi ki çaktırmadan biraz dedi masaya salyalarını akıttı ama onun gözünün önünde silmek istemedim masayı. Sen o gittikten sonra silersin dedi. Ama ben yani daha kadını görür görmez dezenfekte <laughs> şeylerini çıkarttım, tişöleri çıkarttım. Galiba tişüye ihtiyacınız var diye koydum önüne. Zaten kadın başka bir alemde. Yani onun gözünün önünde silmişin silmemişin hiç fark edeceğini zannetmiyorum. O bir şey değil de yani bu yansımamızsa bu nasıl bir yansımaydı bilemedim yani. Bilmiyorum. Bu, bu testten geçemedim herhalde ama. Neyse bakalım. Evet, sekizinci haftayı böyle I forgive myself, kendimi affediyorum diye diye geçireceğiz. dokuzuncu haftaya girerken görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.